Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlarım ben bugün ne yapacağım? Ben bugün şurada sütümü ısıttım arkadaşlar. Şurada şöyle diyeyim. Şu su bardağıyla bir tane su, bir tane süt arkadaşlar. Bunu böyle ikisini ısıttım. Şöyle bunu dökeceğim arkadaşlarım. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ. Bunu da şuraya koyalım. Bunlar yıkanacak arkadaşlarım. Şöyle bir tane yumurta beyazı. Şöyle bir kaşık da tatlı kaşığı tuz attım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı şeker atayım. Dur, şeker. Şöyle bir tatlı kaşığı da şeker arkadaşlar. Ben bugün haşhaşlı gözleme yapacağım arkadaşlar. Haşhaşlı gözleme şöyle. Bir tane de maya şöyle dolabımda vardı. Dondurduydum arkadaşlar. Şöyle onu bir güzel karıştıracağım. Bugün kızım geliyormuş yavrum. Ona bir değişiklik olsun. Her zaman yemek, her zaman yemek olmuyor arkadaşlar. Ben açarım. O da pişirir inşallah. Şöyle mayam da eridi zaten. Şöyle arkadaşlarım. Unumu ölçmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü un zaten yumurtanın, bardağın ölçüne göre değişiyor arkadaşlar. Yunu zaten bunu alabildiği kadar dökeceğim inşallah şöyle. Şöyle dökeceğim arkadaşlar. Bilmiyorum, tam tarif veremiyorum arkadaşlar. Çünkü ben ölçmediğim için bir de <laughs> ona bulaşık kap itmeyeyim deyin. Şöyle görüyorsunuz şöyle. Öyle arkadaşlarım. Haşhaşlı yağlama yapacağım. Haşhaşlı gözleme de diyorlar. Haşhaşlı yağlama da diyorlar arkadaşlar. Öyle. Biraz daha atayım. Şimdi bayağı cıvık. Evet arkadaşlarım. Şöyle bir güzel karıştırayım. Yavrum da gelince beraber yapar arkadaşlar. Kaç gündür bana niyetleniyor. Soğuktan gelemedi arkadaşlar. Yine de daha biraz daha un istiyor. Neyse bunu da alır da. Oo, yine pofurdadı. Öyle arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen de unu attım. Hemen undan, unun güzelliğinden, malzemeden hemen de toplanıyor yani. Şöyle arkadaşlarım. Az olacak, çok değil arkadaşlar. Çünkü çocuklarım var. Çocuklarım perişan olmasını da istemiyorum. Biz unla uğrayla, hamurla uğraşırken çocuklar sıdalanıyor arkadaşlar.
Öyle. Biraz daha ben bunu atacağım arkadaşlarım. Şöyle. Görüyorsunuz. Gelmeden hazırlayayım arkadaşlarım. O gelince de mayası gelir inşallah. Yaparız. İri afiyetle. Öyle. Hemen bir araya geldi görüyorsunuz arkadaşlar. Ay anam. Ben yoğurayım arkadaşlar şöyle. Benim hamurum şöyle oldu. Şöyle hiç elimi yıkamadım. Gerçek diyorum. Yeminle konuşuyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hiç elimi yıkamadım. Zaten yağ, süt giren hamurlar arkadaşlar. Yumurta. Zaten böyle bir kıvam alıyor yani. Şöyle. Şöyle diyeyim. <laughs> Bir arkadaşım beni bayağı bir eleştirmiş. Çok arkadaşlar diyorum. Arkadaş koy kanalın ismini deyin. <laughs> Buradan da ona selam olsun. Allah razı olsun. Uyarın, uyarın beni. Yine arkadaşlar diyeceğim. Uyarın beni lütfen. <laughs> Şöyle. Diyorum işte. Demesi güzel bir şey yani. Arkadaşlar demeyle ne oluyor ki? Bayağı beni bir eleştirmiş. Gülümsemiş, ebecular atmış. Şöyle hamurum oldu. Şöyle. Çok güzel bir hamur oldu. Görüyorsunuz. Ele yapışan, şu an elime yapışmıyor ama ele yapışan bir hamur yaptım. Şöyle. Böyle bunu da kapatalım. Ben bunu hiç örtmeyeceğim. Burada böyle dinlensin. İlerleyen zamanlarda. Evet arkadaşlar, selam aleyküm. Benim hamurum yine böyle kabardı. Şöyle o zaman havasını alalım arkadaşlarım. Şöyle de haşhaşım var. Bir su bardağı yağ döktüm arkadaşlar. <laughs> Şöyle bunu bir güzel böyle açacağım arkadaşlar yağına. Bir su bardağı döktüm. Eğer gerekirse bakayım kıvamına biraz daha dökebilirim. Bir su bardağı arkadaşlarım. Bunu böyle hamurumu şeydekene biraz yumuşasın arkadaşlar şöyle. Şöyle unumuzu atalım. Şöyle arkadaşlarım.
Ne arıyorsun Gül? Ne arıyor?
Göster, göster.
Ne ya?
Göster, göster, göstereyim.
Neyi göstereceğim? Şöyle. Bunu da böyle koydum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle.
Kapatıp.
Şöyle arkadaşlar. Bu mayalı hamur arkadaşlarım. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mı? Şöyle. Şöyle iyi arkadaşlar. Görünüyor mu? Heh. Şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Takırdama aşkım. Takırdama, yapma, elin bulaşık olur ondan, bırak. Çöp onun içinden çöp. Evet, çöp aşkım.
Üstüne basayım mı?
Üstüne mi?
Evet.
Hayır, üstü kırılır. Of, olmaz.
Neyle oynayacağım?
Kırılır, üstüne basma. Basma üstüne.
Evet, ben Süpüreyim mi?
Arkadaşlar şöyle.
Göstereyim.
Biraz daha küçük. Şöyle bundan alalım şöyle. Şöyle. Tavada haşhaş yağlama yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz. Bu da biraz büyük.
Kırık zaten, kırık, bozuk, koy onu, koy.
Şöyle arkadaşlar.
Kız koy.
Aslan abi, aslan abi.
Sen de öylesin. Damla, süpürge oraya koy gel.
Dur bir,
Şöyle arkadaşlar.
Götür bir ağaç çap. Bayram bir arayayım ya.
Hayır.
Şöyle.
Bayram.
Yedi tane böyle oldu. İtme aşkım, durun.
Çocuk küçük küçük çocuk oynasın diye.
Benim gözlüğümü bir bulun kız. Şöyle arkadaşlar bezini aldım şöyle. Aa. <laughs> Ablası, biraz da buna ver ablası.
Hayır.
Ablası, ağlıyor kardeş. Ablası. Ablası, lütfen ablası. Tamam, tamam, ağlama. Tamam, ağlama. Biraz süpürsün o, ondan sonra sana verecek, tamam. Şöyle arkadaşlar. Defne versene ablası. Sen büyük değil misin? İyi. Gül şuna bir şeydi Gül. Gül.
Şöyle arkadaşlar. Aziz. Şöyle arkadaşlarım dövüş, kavga, vuruş. Ben şöyle açacağım haşhaşlı çöreğimi, şeyimi, gözlememi. Şöyle arkadaşlarım görüyorsunuz. Şöyle biraz da böyle, biraz da böyle çekelim. Şöyle arkadaşlar.
Oh, bırakın ben oynuyordum. Ben de siyasi alıyor. Bok.
Kime de kardeşine mi öyle diyor?
Hayır, şey alıyor benden.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Şöyle arkadaşlar. Biraz şöyle çekiştirelim burayı. Biraz kısa oldu. Ya da şöyle çekiştirelim çünkü çekişir bu. Mayalı hamur arkadaşlar. Bayram. Bayram mı geldi?
Evet.
Bayram mı geldi?
Hı hı.
Aa. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle biraz daha getirelim şöyle. Elimden daha iyi sürülüyor arkadaşlar.
Anne bak eve süpürüyor.
Oo, süpür aşkım süpür annen.
Bak sesi para verdi.
Ha, verdi mi? İyi, güzel. Şöyle.
Ama bak eve süpürüyor.
Tamam, iyi, güzel. İyi bebeğim, iyi hadi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle burasında. Şöyle.
Anne bayramın sesi geliyor.
Şöyle.
Bayramın sesi geliyor.
Tamam, gelsin gelsin gelsin. Gelsin. Heh. Şöyle arkadaşlar. Şöyle böyle böyle. Bayram mı geliyor? Gelsin gelsin. Arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz.
Anneanne.
Ne?
Bak.
Aa, şeker mi? Şöyle arkadaşlar. Ben bunu şöyle tepsime koyacağım.
Şeker.
Evet. Bu yağlı arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle. Bunu koyacağım. Daha sonra
Şeker.
bezemi alacağım arkadaşlar.
Şeker.
Şöyle yağlar da alalım burada. Bir şey olmaz.
Şeker.
Şeker mi? Ne şekeri?
Bu şeker.
Tamam. Böyle arkadaşlar. Ey anam. Böyle yapayım. Kızım yapsın diyorum ama çocuklar da durmuyor ki arkadaşlar.
Şeker.
Şeker. Şeker. Ne şekeri? İyi işte aşkım.
Ay çok güzel şeker.
Evet.
Süpürge ver şunu bana. Süpürgeyi bana ver.
Hayır.
Ver bana. Süpüreyim mi anne?
Kamera açık. Yo yo.
Bana ver tamam.
Kamera açık.
Yapacağım. Defne'yle kavga edip durmayın. Ver şunu bana.
Yo, Defne verdi zaten.
Yo, içeride durmuyor. Nereye?
Ya. Anneannelerin evini temizleyeceklerdi Gül.
Ne?
Anneannelerinin evi, anneannelerinin evini temizleyeceklerdi.
Kim?
Defne'yle Damla.
Evet canım, batırmasın.
Ah bir anlatsalar.
Temizlemeyi bırak, batırmasalar keşke. Temizlemekten geçti. Ağzındaki ne? Al onu.
Şeker.
Çorba içireyim size bir.
Hayır.
Hayır, hayır.
Şöyle arkadaşlar.
Anneanne benim şekerim pis oldu.
He.
Anneanne.
Gel Gül gel.
Anneanne.
Bak.
Anne benim şekerim pis oldu.
Tamam iyi güzel.
Şunlar ne şurada çöpler neyim?
Defne mandalinlerin içinde şeyleri aldı.
Şunları al şuradan, şunları al.
Onlardan kendine oyun yaptı. Buradan bardakları çıkarttı.
Al şunları çöp at şunları da.
Evet arkadaşlar.
Ne tahinli çörek mi yapıyor?
Heh.
Ne niye şey yap? Bunları ne yapacaksın şimdi? Açacak mı daha bir de?
Ee,
Kaç tane oluyor?
7 tane, 7 tane mi kız? İkisini bir ikisini yaptım işte.
Hı, nerede hangi ikisi?
İkisi de burada baksana.
Ha, üst üste mi koydun onları?
Yo yo onlar bezi daha olmadı.
Oo, daha 2 saat sürer.
Oo. Sen yardım etmezsen sürer tabii.
Ben ne yapacağım anne sana şu an? Ben ne yapabilirim ki? Hamur açamam.
Hamuru açamam, pişirebilin.
Ha, yapmamışsın, neyini pişireceğim bunun? Tavada mı pişireceksin?
Evet. Sen pişireyim de bir bak sen benim burada.
Sen haşhaş çöreği tavada mı pişiriyorsun?
Hayır bu çörek değil. Bu da gözlemesi. Gözleme. Sen çocuğu anlatma, sen çocuğu anlatma.
O ıslak haşhaş dediğin o mu oluyor?
Evet.
Tek kullanımlık mı?
Ya hamuruna bağlı ama bu genelde bu dört tepsi çıkıyor. Dört tepsi. Sana geleceğiydi, bugün buraya geldi.
Ne? Çörek mi?
Getir şu tepsiyi getir. Şöyle arkadaşlar. Hı.
Öf, güzel kokutmaya başladım. Acıktım ondan mı acaba? <laughs> Yoksa güzel olduğu için mi güzel kokmaya başladı?
Hafızam dolu mu? He, vallahi güzel. Sen bir yiyeceksin.
Çöpü sen buraya mı? Sen mi koydun buraya bunu?
Ne?
Çöpü.
He.
Niye?
Tezgahın üstünü açtım.
Ha. Yok, buradan mı açtın bunu böyle?
He.
Hı, şunlar pişmiş mi? Dur ben bir tadına bakayım.
He. Dur.
Dur bir tadım yapayım.
Al oradan, al oradan, al.
Ay.
Kız kız kız. Kameram yerinden geçelim. Dur kız. Al al al.
Güzel görünüyor.
Güzel de ne demek? Böyle lezzet yok diye biz yazın çok yaptık. Siz gelmediğinize bakma. Böyle yağlı.
Ben hiç yemedim bundan.
He.
Ama hamurunu biraz daha şekerli yapabilir misin?
Heh, bunu çek, evet buyur. Elinle çeksene sen de. Ha, üstte mi şeysi? Tamam. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlarım. Kekik gibi kızardı. Dur bunu buraya göstereyim. Sen de var ya, kırık şeyler gösterdin. Kırdı arkadaşlar kızım bir taraf. <laughs> Bir tarafını yedi ki gözlemeleri arkadaşlar. Ne oğlum? Görüyorsunuz arkadaşlar. Yine biraz daha şöyle içeyim de kızarsın. Görüyor musun? Şişiyor da. Şiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar şöyle. Hı. Kızım çok beğendi arkadaşlar. Biz yazın çok yaptık ama kızlarım yemedi.
Böyle haşhaşlı da mı yaptın?
Oo, Sema görmüş anne ne güzel şeyler yapmışsınız dedi ya. Hay gösterme kırıkları. Hı, şöyle bakalım bir. Dur biraz daha dursun.
Dur oğlum.
Hı.
Dursunum dur.
Bunu da aldım.
Üstüne kim yazdı o kalemleri?
Defne. Defne'nin işleri. Çiğledim kalkmadı. Defne'nin işleri.
Bize aldıklarını verdin mi geri?
Bu ne olacak? Ne ördüm ya? Ne yapacağım? Üç tane şeyi.
Ne aldın yerine?
Ne aldım? Ne aldım kız? Vallahi parasını aldım herhalde Gül.
Dur pasta. Ha?
Parasını aldım. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Anne anne.
Haso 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 dur la. Hasan Yusuf. Dur dur.
Allah acık kaydı.
Ay oğlum. Oo. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz.
Şöyle.
Otur. Oo, kafasına oldu.
Aa, iyi, aferin kız. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlarım. Ha, birisi bir bayağı bana tepki göstermiş. Kanalın adını arkadaşlar koy. Şu arkadaşlar diyorum deyin.
Kim demiş onu? Hangi gereksiz demiş?
Bir işte seyirci demiş.
Hı.
Abo.
Daha bir daha mı var? Anne, bunu nereye dökeceğim?
Dışarıda kova var, orada dök. Ocağın içine döküyor bu.
Ocak?
Dışarıda o ocak var ya. Şöyle arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Dışarıda ekmek yaptığım ocak var ya, onun içine dök, ben oradan topluyorum. Bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da burada böyle. Bayağı da bir yarımladık, yedik üstünden. Arkadaşlar. Böyle biraz daha sürtelim. Ne, ne?
Saklamam gerekiyor.
Niye, niye? Telefonu mu istiyor?
Evet. Hayır, bak.
Niye tabletleriniz istiyorsun? Abo, kız, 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 Hasan uğruyor, kız, Hasan uğruyor, kız. Evet arkadaşlar. Harika.
Amin.
İtme, itme çocuğa. Kardeşini itme, ablası itme. Şöyle arkadaşlar. Aslında görüyorsunuz. Bu da kızarmış. Şöyle alalım. Kapıdan son bezemiz kaldı arkadaşlar. Şöyle. Abo, oğluşum da mutfakta arkadaşlar. Oğlum! Hasan Yusuf! Hasan Yusuf! Hasan Yusuf, sen niye yaramazlık yapıyorsun? Bu da hareşeriliğe başladı arkadaşlar. Öyle. Çok güzel, harika oluyor arkadaşlarım. Şöyle arkadaşlar, bunu da yine böyle bir güzel yağlayalım. Bu yağ ile kızaracak. Yağ ile kızaracak. Şöyle. İçi yağlı, dışı yağlı.
Böyle arkadaşlar. Hı. Burayı da yine yağlayalım. Oğlum. Bitti oğlum. Şöyle arkadaşlar. Kızımla dedim değişiklik bir şey olsun dedim. Her zaman yemek yemiyor dedim. Bu onda bir dedim hiç yemedi kızım haşhaşlı çöreğimde. O dedim yesin dedim. Şöyle. Oğlum oğlum baba. Gül gül gül, gel hele gül. <laughs> Tüh.
Şu mu?
Şurada şurada şurada. Çekmecede küçük çakmak var, evet. Hı hı. Şöyle ağır ağır bir şey arkadaşlar. Burada da pişenlerimiz. <laughs> Altında arada biz yarımladık arkadaşlar şöyle. <laughs> Kızım çok beğendi.
Anneanne.
Kuzum.
Biz keşke ceviz kırsaydık.
Aa, ben, <laughs> sen ceviz mi istiyorsun?
Evet, bak ceviz kıracağım.
Ceviz kıracağım, tamam. Şöyle pişti arkadaşlarım. Arkadaşlar bu mayasız yapsaydım bu bayağı bir şişerdi. Ben bunu mayalı yaptım. Niye mayalı yaptım? Mayalı daha kohnek oluyor böyle. Kıtır kıtır oluyor. Mayasız hamur sert oluyor. Çek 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 yani <laughs> ezemiyorsun yani. Bu mayalı hamur. Bir dahaki sefere de mayasız yaparım. Bunun da çekimini yaparım arkadaşlarım. Şu an bitti. Şöyle altını da keselim arkadaşlar. Şöyle yumuşacık.